Merhaba sevgili dinleyiciler, fantastik edebiyatın eşsiz dünyasına hoş geldiniz. Bugünkü bölümde, J R R. Tolkien'in kaleminden çıkan ve oldukça özel bir yere sahip olan A Roverandom E adlı hikayeyi konuşacağız. Ana karakterlerin tanıtımı ve hikayenin başlangıcı. Tolkien'in anlatımında, hikayenin baş kahramanı Rover, neşeli ve enerjik bir köpektir. Hikaye, Rover'ın bahçede sarı bir topun peşinde koşmasıyla başlar. Ancak, bu neşeli sahne kısa sürede değişir. Çünkü yırtık pırtık giysili bir büyücü olan Artaxerxes bahçeye girer. Rover, topunu almak isteyen bu yabancıya kızar ve onun pantolonunu ısırır. Bu davranış, büyücünün Rover'i cezalandırmasına neden olur. Tek bir büyüyle Rover, aniden bir oyuncak köpeğe dönüşür. Artık konuşamayan, hareket edemeyen ve dev gibi görünen çimenlerin arasında kaybolmuş bir oyuncak köpek olur. Rover, kısa bir süre sonra bir oyuncak dükkanına götürülür ve burada sergilenir. Bir çocuk tarafından satın alınıp, onun sevgi dolu ellerine geçer. Çocuk, Rover'a iyi davranır ve onu sever ama Rover'ın tek bir arzusu vardır: eski haline dönmek. Özgür bir köpek olmayı arzulayan Rover, eski formuna kavuşmak için bir yol arar ve bu uzun bir serüvenin başlangıcı olur. Kum büyücüsü Psamathos ile tanışma. Bir gün çocuk, Rover'i yanına alarak sahile götürür. Rover, çocuğun cebinden kurtulup sahilde dolaşmaya başlar. İlk başta özgürlük duygusunun tadını çıkarsa da kısa sürede koca bir sahilde kaybolmuş bir oyuncak olmanın pek de kolay olmadığını anlar. Burada, kum büyücüsü Psamathos Psamatides ile tanışır. Psamathos, Rover'ın eski haline dönme arzusunu anlar ama onu eski haline döndürmenin kendi gücünün ötesinde olduğunu açıklar. Ancak, Rover'a başka bir büyücünün bu konuda ona yardımcı olabileceğini söyler. Bu büyücü, Ay'da yaşamaktadır. Ay'da Rover'ın maceraları. Psamathos'un yardımıyla Rover, kendini Ay'da bulur. Burada karşılaştığı ilk varlık Ay Adamı'dır. Eski, bilge bir büyücüdür. Ay Adamı, Rover'ın büyüsünü tam olarak çözemese de bir nebze hafifletir ve ona yardım etmek için elinden geleni yapar. Rover, Ay'da yalnızca büyücülerle değil, farklı varlıklarla da karşılaşır. Ay'ın karanlık tarafında yaşayan Beyaz Ejder, bu büyülü dünyadaki en ürkütücü yaratıklardan biridir. Rover'ın, Ejder'in yaşadığı bölgeye gitmesi ve onunla yüzleşmesi gerekir. Bu mücadele, Rover'ın cesaretini test eder. Aynı zamanda arkadaşlık ve dayanışmanın değerini de anlamasına yardımcı olur.
Ayda geçirdiği süre boyunca Rover, bilgelik ve azim kazanır. Ancak bu tecrübeler, onun hala eski haline dönmesi için yeterli değildir. Ay macerasının sonunda, Rover için bir sonraki durağın denizaltı dünyası olduğunu öğreniriz. Denizaltı Krallığı'nda yaşananlar. Rover, denizaltı krallığına vardığında, buradaki manzaraların büyüsüne kapılır. Deniz Krallığı'nın başında Deryahan adında güçlü bir lider bulunmaktadır. Derya'nın sarayı, dev balinaların ve rengarenk deniz kızlarının eşliğinde Rover için büyüleyici bir yerdir. Ancak, burası da Rover için birçok zorluğu barındırır. Rover, denizaltındaki maceralarında zorlu görevlerle karşı karşıya gelir. Balinalar, deniz kızları ve diğer deniz yaratıkları ona yardımcı olurken, cesaretini ve aklını kullanmayı öğrenir. Denizaltı dünyasında geçirdiği süre boyunca Rover, dostluk kurmanın ve başkalarına güvenmenin önemini de anlamaya başlar. Ancak, özgürlüğünü kazanmak sandığı kadar kolay olmayacaktır. Deryahan, Rover'a son bir görev verir ve bu görevi tamamlaması halinde ona yardım edeceğini vaat eder. Dönüş yolculuğu ve Rover'ın değişimi. Rover, denizaltındaki son görevini de başarıyla tamamladıktan sonra Deryahan, ona özgürlüğünü kazanması için son bir şans verir. Büyü ve ritüellerle dolu bu anlarda Rover, nihayet eski haline döner ve yeniden bir köpek olur. Karaya çıkan Rover, artık mutlu ve özgür bir köpektir. Fakat bu dönüş sadece fiziksel değildir. Rover, artık cesareti ve dostluğu anlamış, zorluklarla mücadele ederek olgunlaşmış bir köpektir. Hikayeden çıkardığımız dersler. Rover'ın yaşadığı maceralar, hem çocuklara hem de yetişkinlere önemli dersler sunuyor. Dostluk, cesaret, azim ve minnettarlık. Rover'ın bu büyülü yolculuğu bizlere sadece fantezi dünyasının kapılarını açmakla kalmıyor, aynı zamanda hayatın içindeki değerleri de hatırlatıyor. Tolkien'in yarattığı bu öykü, Rover'ın masum bir oyuncak köpekten cesur bir kahramana dönüşümünü anlatırken, okuyuculara da kendi yolculuklarında ilham veriyor. Fantastik diyarlar sizinle olsun. Hoşça kalın.